Merhaba. En son ekosistemde madde ve enerji akışı konusunda kalmıştık. Ekosistemde arkadaşlar enerji dediğimiz an bizim söylememiz gereken en önemli nokta arkadaşlar üretici canlılar konusu. Üretme faaliyetinin biz iki temel şekilde gerçekleştiğini daha önce belirtmiştik. Canlı ya arkadaşlar fotosentez yapıyordu. Yani güneş ışığını çevirerek, güneş enerjisini çevirerek besin üretiyordu ya da kemosentez yapıyordu. Yani kimyasal enerjiyi dönüştürerek besin üretimi yapıyordu. Ama biz şunu bileceğiz. Doğadaki canlıların büyük bir kısmı aslında arkadaşlar ne yapıyor? Fotosentez yapıyor. Dolayısıyla madde ve enerji akışını konuştuğumuz sırada biz daha çok fotosentez yapan canlıları konuşmuş olacağız. Peki fotosentez yapan canlı bu işi nasıl gerçekleştiriyordu arkadaşlar? Işık enerjisini klorofil üzerinde besindeki kimyasal bağ enerjisine dönüştürüyordu. Hangi canlılardı? Bitkiler başta aklımıza geliyordu. Su yaşamını düşünürsek siyanobakteriler, öglena, algler gibi canlılar aklımıza geliyordu. Dolayısıyla bu işlemi yapan canlılar arkadaşlar aslında enerjinin doğaya ilk geçişini sağlayan canlı gruplarıdır diyebiliriz. Peki bu canlılar besin ürettiği zaman ne oluyor? Onu devam edelim. Arkadaşlar tabii ki bu canlılar aslında bu çevrimi kendi besin ihtiyaçlarını karşılamak amaçlı yaparlar. Yani ürettikleri bu besini, mesela bir tane ağacı düşünün. Bu ağaç arkadaşlar fotosentezle besin ürettiği zaman öncelikle ne yapacak arkadaşlar? Kendi hücrelerinin enerji ihtiyacını karşılayabilmek için bu besini ne yapacak? Kullanacak. Dolayısıyla hücresel solunumda ürettiği besinin büyük bir kısmını ne yapar arkadaşlar? Canlı kullanır. Diğerlerinde arkadaşlar diğer metabolik faaliyetlerinde kullanacak. Mesela besinleri, küçük yapıları birleştirip daha büyük besinler haline getirebilir. Daha başka yapılar üretebilir gibi metabolik olaylarda, faaliyetlerde kullanacak ve kullanmadığı bir kısmı da arkadaşlar ne yapmış olacak? Depolamış olacak. Bitki bunu kökünde depolayabilir, yaprağında depolayabilir, meyvesinde depolayabilir. Günlük hayatta sık sık karşılaşıyoruz bunları tüketirken. Sudaki canlı da kendindeki yapısında müsait olan kısmı ne yapacaktır? Bunu depolayacaktır. Şu kısımda bahsetmeden geçmeyeyim. Hücrelerinde solunum yaparken bütün canlılar için geçerli bu durum. Besindeki enerjinin tamamını biz yaşamsal enerji şekliyle arkadaşlar çevirmiyoruz. Bu çevrim sırasında aslında elde edilen enerjinin büyük bir kısmı arkadaşlar %60 kadarı diyelim hatta ısı enerjisine dönüşür. Yani aslında biz enerjinin büyük bir kısmını ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Isı enerjisi olarak dışarıya vermiş oluyoruz. Peki Depolanan bu enerji arkadaşlar ne oluyor? Beslenme yoluyla arkadaşlar diğer üretemeyen tüketici dediğimiz canlılara aktarılmış oluyor. Mesela ilk üreticileri yiyenler kimler arkadaşlar? Otçul dediğimiz grup. Önce onlar yemiş oluyor. Sonrasında arkadaşlar onlardan kime geçiyor bu? Etçillere geçiyor. Bu şekilde basamak basamak bu enerjiyi o canlıdan o canlıya biz beslenme yoluyla ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Aktarmış oluyoruz. Aslında bu besinle aktarım, yani beslenme faaliyeti aynı zamanda enerjinin de canlıdan canlıya geçmesini sağlamış oluyor arkadaşlar. Ayrıştırıcı canlılar hatırlayalım. Bunlar kimlerdi? Bazı bakteri ve bazı mantarlar. Otçul dediğimiz, etçil dediğimiz, hepçil dediğimiz tüketici canlılar yaşam üzerindeki faaliyetleri sona erdikten sonra, hayatlarını kaybettikten sonra bir şekilde arkadaşlar dikkat ederseniz onların toprağa karışmasında etkili oluyorlar. Bu canlıların yapısında kalan organik atıkları parçalamış oluyorlar, inorganik hale getirmiş oluyorlar ve kullanmadıkları kısımları da arkadaşlar tekrar toprağa döndürerek ya da suya döndürerek ekosisteme kazandırmış oluyorlar. Aslında bu bir dolaşım gibi düşünebilirsiniz. Topraktan alınıyor, besine depolanıyor, besin de canlılar yoluyla ondan ona, ondan ona aktarılıyor. Ayrıştırıcılar beslenme faaliyetini yaparken tekrar toprağa ya da suya karışmış oluyor. Canlıların ürettiği ve sahip olduğu tüm organik besinleri arkadaşlar biz biyokütle diyoruz. Bu kavram çok sık karşınıza çıkacak. Diğer bir ifadeyle biyomas olarak da adlandırılıyor. Yani bir canlının sahip olduğu besin miktarına, yani dolayısıyla enerji miktarına da diyebilirsiniz, biyokütle demiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar biz dedik ki canlılar beslenme yoluyla ne yapıyorlar? Bu enerjiyi birbirlerine aktarıyorlar. Bu da karşımıza besin zincirlerinin ve besin ağları kavramını çıkarmış oluyor. Üretici canlı biliyorsunuz ilk üreten canlıydı. Doğadaki enerjiyi ilk besine yerleştiren canlıydı. Bu canlıların ürettiği besinin arkadaşlar beslenme yoluyla son tüketiciye kadar taşınmasını sağlayan ya da bunu gösteren canlılar dizisine biz ne diyoruz? Besin zinciri diyoruz. Besin zincirindeki her bir basamağa da trofik düzey diyoruz. Bunu birinci, ikinci, üçüncü diye birazdan sıralayacağız arkadaşlar. Daha rahat anlamış olacaksınız. Mesela burada örnek bir besin zincirine bakıyoruz. Güneş enerjisini arkadaşlar ilk kullananlar kimler? Grafiklerde bunu çok göreceksiniz. Bazen size böyle canlı vermeyecek, harf verecek ya da sayı verecek. Güneş enerjisini, ışığı ilk kullanan canlı kimdir arkadaşlar? Üretici canlıdır. Üreticiyle beslenen ilk canlı nedir arkadaşlar? Dikkat edin, artık bundan sonra gelenler hep tüketici olacak. Birinci tüketici diyoruz.
Dolayısıyla arkadaşlar birinci tüketici üreticiyle doğrudan beslendiği için nedir arkadaşlar bu besin zincirinde otçul olmuş oluyor. Aynı zamanda birinci tüketici olmuş oluyor. Daha sonrasına baktığımız burada leopar görüyorsunuz. Bu otçulla beslendiği için arkadaşlar bakın başka bir hayvandan beslendiği için ikinci tüketici doğrudan bakın bununla beslenmedi. Ve aynı zamanda direkt bakın üreticiyle de beslenmiyor. Başka bir hayvanla beslenmiş oluyor. Ya da birinci tüketiciyle beslenmiş oluyor. Buna da ne diyoruz arkadaşlar biz? Etçil diyoruz. Az önce ben size trofik düzeyden bahsetmiştim. Trofik düzey kavramını burada yerleştirecek olursak ilk basamak dikkat ederseniz üretici değil mi? O zaman üretici için biz birinci trofik düzey diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Birinci tüketici olan canlı ne oldu bakın ikinci sırada, yani ikinci trofik düzeyde yer aldı. Ondan bir sonra gelen bu ise arkadaşlar leoparımız ise üçüncü trofik düzeyde yer almış oldu. Buraya ayrıştırıcıları neden ekledik? Az önce konuştuk. Ayrıştırıcı olan canlılar arkadaşlar bütün canlıların yaşamı son bulduğu zaman organik kalıntıları ne yapıyordu? Parçalıyordu ve toprağa karışmasını sağlıyordu. Bir besin zincirinde bütün oklar kimi gösteriyorsa arkadaşlar o canlı ayrıştırıcıdır ya da saprofittir ya da çürükçüldür. Üç ismi de vardı biliyorsunuz. Hangisi karşınıza çıkarsa üçünü de kabul edebilirsiniz. Bütün okların kendini gösterdiği canlı kimmiş arkadaşlar? Ayrıştırıcıymış. Bu canlı ne yapacak arkadaşlar? Besin ihtiyacını karşılayacak. Açığa çıkan atık maddeleri, inorganik maddeleri tekrar toprağa karıştıracak. Bu toprağa karışmış olan atık maddeler tekrar, atık madde demeyelim de inorganik maddeler diyelim. Üretici canlılar tarafından arkadaşlar ne yapmış olacak? Tekrar kullanılmış ve doğaya dönmüş olacak. Ben size farklı besin zincirleri de göstereyim. Bu karadan bir örnek. Bu da su yaşamından bir besin zinciri. İsterseniz önce karadakine bir bakalım. Arkadaşlar yine kimle başladık? Tekrar hatırlatayım. Bütün besin zincirleri arkadaşlar üretici bir canlı ile başlar. Bakın burada bitkiyle başladık. Bitkiyi kim yedi? Bir çekirge yedi. Ne oldu? Bakın direkt bitkiyle beslendiği için otçul oldu. Trofik düzey burada verilmemiş ama siz kendiniz yorumlayabilirsiniz. Bu ilk olduğu için birinci trofik düzey oldu. Bu ikinci trofik düzey oldu. Böyle devam etmiş olacak. Direkt üreticiyle beslenmeyen aradaki otçul canlı ile beslenene ne diyoruz arkadaşlar? Etçil. Mesela burada fare görüyorsunuz. Fare nedir? Etçil olmuş oluyor. İkinci etçilimiz var mesela arkadaşlar. Onunla beslenen yılanı görüyorsunuz. Sonra yılanı yakalayan arkadaşlar kartalı görüyorsunuz. Yani aslında beslenme yoluyla ne olmuş oldu arkadaşlar? Bakın enerji ondan ona, ondan ona aktarılmış oldu. Yine su yaşamından arkadaşlar bir örnek verelim.
Dikkat ederseniz suda da yine üretici canlı başlatıyor ama üretici canlının ismi değişti. Burada siyanobakteri diyebilirdi. Fitoplankton çok sık karşınıza gelecek. Yani bir hücreli kloroplastları olan fotosentez yapabilen canlı topluluğu arkadaşlar fitoplankton ismiyle anılıyordu. Daha önce de bahsetmiştik sanırım bundan. Bunlar üreten besin ilk üreten canlı grubu. Ne yaptı bakın, sonra zooplanktonlar geldi. Zoo hatırlarsınız hayvanları tarif eden bir kelime İngilizce'de. Hayvanat bahçelerinde falan yabancı çizgi filmlerde görürsünüz bu ifadeyi. Oradan aklınıza getirebilirsiniz. Zooplankton da arkadaşlar bu fitoplankton dediğimiz üretici canlılarla beslenen grup. Daha sonra arkadaşlar bunu bakın etçil küçük balıklar tüketiyor. Üçüncü sırada bunlar geldi. Sonra daha büyük balıklar bunları yiyor. Dördüncü sıradaki ikinci etçil grup diyebiliriz. Sonrasında dikkat ederseniz daha büyük balinayı görüyorsunuz burada da. Dolayısıyla arkadaşlar hem kara yaşamında hem su yaşamında ortak olan nokta ne arkadaşlar? Her bir zincir mutlaka bir üretici canlıyla başlıyor. Evet, bu noktayı aklımıza tutarsak arkadaşlar birçok besin zinciri sorusunu rahatlıkla çözebiliriz. Bu konuya geçmişken arkadaşlar bu tarz bir soru çözmemek olmaz. Çünkü böyle sorularla çok sık karşılaşacaksınız. Yukarıda verilen besin zincirinde fare miktarı azalacak olursa diğer canlılar bu durumdan nasıl etkilenir diye soruyoruz. Şimdi arkadaşlar burada neye bakıyoruz? Fare miktarına bakıyoruz. Fare miktarımız azalırsa. Önce arkadaşlar bu besin zincirinin nasıl bir zincir olduğuna bir bakalım. Bitkiyle başladı. Tırtıl devam etti. Ne yaptı? Bakın tırtıl bitkiyle beslendi. Yani otçul oldu. Sonra fare, sonra da baykuş geldiğini görüyorsunuz. Buradaki bitki üretici, bu birinci tüketici. Aynı zamanda otçul. İkinci tüketici geldi. Nedir bu? Etçil. Sonra baykuş geldi. O da etçil görüyoruz. Trofik düzeyi de ne yapıyorduk arkadaşlar? Her bir basamağı 1, 2 diye devam ettiriyorduk. Kimden başlamışsa besin zinciri arkadaşlar o birinci trofik düzey. Yani aslında bütün besin zincirlerinde arkadaşlar birinci trofik düzey dediğimizde aklımıza kim gelmeli? Üretici canlı gelmeli. İkinci trofik düzey dediğimiz zaman da aklımıza ilk tüketici olan otçul canlılar gelmeli. Evet. Şimdi bundan sonrasını artık biliyorsunuz. Etçillerde üçüncü trofik, dördüncü trofik diye devam etmiş olacak. Şimdi farenin miktarı azalırsa arkadaşlar şimdi bu besin zincirine göre değerlendiriyoruz. Farenin miktarı azalırsa baykuş fareyle besleniyor. Şimdi farenin miktarı azaldı. Yani onun besini azaldığına göre baykuş miktarım da azalacak mı? Azalacak. Devam edelim. Farenin miktarı azalırsa, şimdi fare buradaki tırtılla besleniyor.
Yani tırtılın avcısı kim? Fare. Bunun avcısı azaldığına göre ortamdan tırtıl miktarı ne olmuş olacak arkadaşlar? Artmış olacak. Bu durumdan bitki çok mutlu olmayacak. Çünkü tırtılın artması demek bitkinin daha çok tüketilmesi demek. O zaman arkadaşlar bitki miktarımızda ne olmuş olacak bu besin zincirine göre? Azalmış olacak. O zaman yerleştirecek olursak arkadaşlar bitki miktarımız azalır. Tırtıl miktarımız artar. Fareyi zaten soruda bize kendisi vermişti. Azalıyor demişti. Baykuş miktarımız ne olacak? Azalacak. Bu her besin zincirinde böyle çıkmak zorunda değil arkadaşlar. Başka bir şey söyleyebilirdi. Fare miktarı artıyor diyebilirdi. Ya da tırtıl miktarı azalıyor diyebilirdi. Bize verdiği noktayı başlangıç noktası seçip ona göre sonrasını ve öncesini takip etmeniz gerekiyor. Her soruda bu tabii ki farklı çıkabilir. Ama şunu söyleyeyim. Bir besin zincirinde arkadaşlar üretici canlının azalıyor olması ya da artıyor olması besin zincirindeki bütün bu canlıları olumlu ya da olumsuz etkiler. Mesela üretici canlı azalıyor derse arkadaşlar bu tırtılın, farenin ve baykuşun bundan dolaylı olarak olumsuz etkileneceği anlamına gelir. Ya da üretici canlı artıyor derse sırayla bunların hepsinin artacağı anlamına gelir. Dolayısıyla aslında besin zincirlerinin en ana unsuru kimdir dersek besini ilk doğaya katan canlıdır diyebiliriz. Onlar da kim? Üretici canlılar. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Doğada canlılar sadece bir çeşit besinle beslenmiyorlar. Yani aynı anda bir canlı birden çok besin zincirinin içerisinde olabilir. Bu da arkadaşlar karmaşık bir besin zinciri ağı demek. Arkadaşlar bu şekilde oluşan birden çok sayıda besin zincirinden oluşan karmaşık yapıya da biz besin ağı diyoruz. Mesela buradan bir örnek vereyim ben size. Yine su ortamından bir besin ağı örneği var burada. Yine kimle başladık? Bakın bitkisel planktonla başladık. Yani ne demekti bu? Fitoplankton demekti, hatırlayalım. Çünkü enerjiyi ilk dönüştüren, besine katan buydu. Mesela biz burada birkaç tane besin zinciri olduğunu görebiliriz. Şimdi bitkisel planktonu kim yedi? Hayvansal plankton yedi. Ok işaretini değerlendirirken arkadaşlar şuna dikkat edin. Ok işaretinin sonundaki canlı başlangıçtaki canlıyı tüketecek. Buna göre değerlendirme yapıyoruz. Bitkisel plankton, hayvansal plankton, kiril dediğimiz canlı ve kambur balina. Bakın bu bir besin zinciri değil mi? Başka bir taneyi devam edelim. Bitkisel plankton, hayvansal plankton, kiril, sardalya, penguen, leopar ayı balığı, katil balina. Bakın ne yaptık? Daha uzun bir besin zinciri oluşturduk. Mesela şuradan gidelim.
Bitkisel plankton, yengeç, mürekkep balığı. Bakın bu da başka bir besin zinciri. Dikkat ederseniz şu kiril dediğimiz canlı birçok besin zincirinde ortak olarak bulunabildi mi? Bulunabildi. Birçok besin zinciri bu şekilde ne yapabilir arkadaşlar? İç içe geçebilir. Doğada zaten bunun birçok örneği var diyoruz. Arkadaşlar ben konuyu bu noktada bırakıyorum. Biyokütle piramitleri yani enerji piramitleri konusuyla diğer videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere.